Merhabalar, sizlere okulumuzu tanıtmak istiyorum. Bizim güzel okulumuz Antalya'nın Aksu ilçesinde Banu Ufuk Cömertoğlu İlkokulu. Haydi gelin okulumuzu daha yakından tanıyalım. Banu ve Ufuk Cömertoğlu okulumuza adını veren hayırseverlerimiz, burası hayırseverlerimizin resimlerinin bulunduğu alan. Burası okulumuzdaki güzel sınıflarımızdan biri. Sevinçle dolaştığımız koridorlarımız. Sevimli ana sınıflarımızdan biri. Kıymetli öğretmenlerimizin öğretmenler odası. Burası sevimli kütüphanemiz. Gösterilerimizi ve toplantılarımızı yaptığımız konferans salonumuz. Eğlenceli vakit geçirdiğimiz çeşitli oyun alanlarının bulunduğu bahçemiz. Yeşilin her tonuyla uygulama bahçemiz. Uygulama bahçemizdeki ekim alanına istediğimiz bitkileri ekebiliyoruz.